Bugünkü tablo bundan ibaret. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Bugün itibariyle tabii yani 21. yüzyılda yaşıyor olmamız açısından bugünkü tablo daha utanç verici. Geçmişten farklı olmasa da 21. yüzyılda bağdaştırmadığımız için çok daha utanç verici bir durum. Peki bu durumda yarına ilişkin ne önerebiliriz? Dünü bugünü böyle de yarına ilişkin ne önerebiliriz? Ben öncelikle hemen başında söylemek istiyorum. Ülkemizin bana göre ihtiyacı makuliyeti, çoğulculuğu, eşitliği, özgürlüğü esas alacak bir siyaset ve siyasal düzendir. Benim kanaatim bu. Halil Cibran'ın sözleriyle devam etmek istiyorum. Diyor ki, kötülüğe kötülükle karşı vererek buna yasa mı diyeceğiz? Kötülüğe kötülükle karşılık verip buna yasa mı diyeceğiz? Yozlaşmayla daha da yozlaşarak mücadele edip buna kural mı diyeceğiz? Suçu daha büyük suçlarla fethedip buna adalet mi diyeceğiz? Evet, ülkemizde siyasette hakim olan anlayış tam da Halil Cibran'ın dediği gibidir. Partiler ve politikacılar özgürlük adına özgürlüğü, demokrasi adına demokrasiyi, eşitlik adına eşitliği, adalet adına adaleti yok ettiler. Bu değerlerin, bu ülkelerin bugün bu ülkede yaşam bulduğu hiçbir alan yoktur. Zaten bunun için yeni siyasete ihtiyaç var diyoruz. Bunun için bu çabayı gösteren, bu gayreti gösteren bugün Liberal Parti'nin davetine katıldık ve kendilerini tebrik ediyor ve teşekkür ediyoruz. Buna ihtiyaç var. Çok iyi bilirsiniz ki demokrasilerde siyasi partiler devlet olmak veya devlet kurumlarını ele geçirmek için değil, devleti demokrasi ve hukuk kurallarıyla yönetmek için yönetime talip olan unsurlardır. Çünkü yasaları yok saymak, anayasaya uymamak esas olarak siyaseti de yok saymaktır. Siyasetin güvencesini de ortadan kaldırmak demektir. Bunu siyasetçiler yapıyorsa, Biz hala buna siyaset demeye devam mı edeceğiz? Yoksa bunu ideolojik olarak tanımlamamız mı gerekiyor? Onu kastediyorum. Dolayısıyla siyasetçilerin bu tutumu siyasi değil, tamamıyla ideolojiktir. Hiçbir partiyi de bundan ayırmıyorum. Çünkü hukuk, buradaki hukukçular daha iyi bilir. Siyasetçinin, siyasetin ve siyasi partilerin güvencesidir. Hukuksuzluk veya işletilmeyen hukuk, siyaset için büyük bir tehdittir. İktidar için de büyük bir tehdittir. Siyasetin görevi hukuku işler kılmaktır. Bugün olduğu gibi işlevsiz kılmak değildir. Çözümü siyasette görenler için hamaseti değil, hakikati görme zamanıdır diyorum. Mevcut partilerden, etkisiz ve işlevsiz bir parlamentodan çözüm beklemek gerçekçi değildir dostlar. Bugünkü kutuplaşmanın, ayrışmanın, kavganın giderek derinleşmesini önleyecek tek çözüm makuliyeti ve normalleşmeyi tesis edecek yeni bir siyaset inşasıdır. Yarınlar için siyaset arayışı içinde olanların bugünün kurulu düzenine ve bugünün siyasetine alternatif bir siyaset, yani siyasete karşı bir siyaset geliştirmeleri gerekir. Çözüm ideolojik siyasette değil, makul, özgürlükçü ve muasır siyasettedir. Bunun bedelini bugün iktidar partisi de tıpkı geçmişte iktidar partisi olanlar gibi ödemek zorunda kalacaktır. Herkes iddialarının tersine tavır takındığında geri dönmek mümkün olmadığı için kurban olmak zorunda kalacaktır. Dolayısıyla siyaset kurban edilmek için değil, kurbanları ortadan kaldırmak, özgürlüğü tesis etmek, iyi bir yaşamı, barışı, huzuru, birlikteliği, zenginleşmeyi, iyi bir öğrenimi, iyi bir geleceği inşa etmek için vardır. Bu nedenle tekrar sizleri kutluyorum. İzin verirseniz son bir cümlede bugün burada gördüğüm örnek anne, KHK mağdurlarının için örnek bir anne, adalet arayanlar için örnek bir anne, örnek bir insan, örnek bir kadın. Sevinç Çakır hanımefendiyi, anneyi hürmetle selamlamak istiyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.